Ebediyen o cennette. Doğduğum andan itibaren bilmeden ben hep seni özlemişim. Neden, nasıl demeden sevgiyle beklemişim. Kocaman bir boşluk vardı içimde. Tarifi mümkün değil, yeri dolmaz biçimde. Ta ki bir gece o ansızın gelişinde, işte dedim, işte şimdi tamamlandım. Ama nasıl bir yangın, ölesiye yandım. Mutluluk ve acı bir arada. Bir gün dağların doruklarında, başka bir gün kör kuyularda. Ümit ve ümitsizlik ayrılmaz parçam oldu. Sevgin mutluluk verirken ayrılık kor üstün kordu. Geldiğinde yıldızlar yağarken üstüme, yokluğunda yıldırımlar düştü gecelerime. Ama hiç pişman olmadım bilesin. Geldiğinde tek sorum, gidecek misin? Ve hasretle uyanıp hüzünlü sabahlara, bir ömür biçtim çözülmeyen sırlara. Sevgi doluşu gönlüm kanatlanıp uçmakta, hüzün, kaygı hepsini uçarken unutmakta. Derya olsan alem benim, nefes olsan neyzen benim, sensiz olmaz şu yüreğim. Gelsen de hoş, gelmesen de, narın da hoş, nurun da hoş. Sen ve hüzünlü yüreğim mutlu olacak elbette, ebediyen o cennette. Hep beraber o cennette.